Şimdi buradaki arkadaşlarımız bizim lise çağındaki arkadaşlar. Ee, birçoğu bu, bu sene sınava girecek. Sınava hazırlanan olanlar da var içlerinde. Onların biraz stresini azaltmak, onlarla beraber olmak, hem başkanlıkta yeni bir değişme oldu, onlarla tanışmak, kaynaşmak bakımından böyle bir faaliyette bulunmak istedik. Bayağı katılım da yüksek bir faal oldu. Yani mutluyuz, güzel gidiyor her şey. Bu tarz faaliyetlerde sıkça bulunup arkadaşlarla bir arada bulunmak istiyoruz. Onlarla beraber onlara bir abilik yapmak istiyoruz. Öncü olmak istiyoruz. Yani inşallah Allah nasip ettiği sürece de bu şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz.
Biz genç kardeşlerimizi bilinçlendirip, beraber aktiviteler yapıp, onları eğlendirip biraz daha bu işi sevdirmek istiyoruz. Biraz daha bilinçlenmelerini istiyoruz. O yüzden başkanımızla birlikte düşünüyoruz, kararlar verdik. Böyle bir aktivite yapalım dedik. Yani çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar da çok keyif alıyorlar. Sonunda da biz bineceğiz inşallah. <laughs> Biz de eğleneceğiz.
Evet, öncelikle bu etkinliği düzenleyen başkanıma çok teşekkür ediyorum. Gençler için çok güzel bir aktivite oldu bizim için de. Hem bu alanda e, eğlence yaşıyoruz hem de adrenalinle beraber e, heyecanımızı ve şeyimizi atıyoruz. E, Başkanıma etkinlikten dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok eğlenceli, sarıyor yani.
Sen ilk başta bir kaza yaptın sanki, öyle mi?
Öyle heyecandan olur öyle.
Heyecandan oluyor.
Eğleniyor musunuz?
Güzeldi. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes gelsin. Sayın Başkanımıza da buradan teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Bir şey anlatamayacağım. Anlatılmaz yaşanır yani tarzda.
Biraz fark attım. Güzel sardı. Rahat yani.
Çok güzel bastım ya.